Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize mutlu günler diliyoruz. Ee, Beijing Kış Olimpiyatları'nın açılışı nedeniyle bir araya gelen Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin e, görüşmenin ardından e, ortak bir bildiri açıkladılar e, dünyaya, kamuoyuna. E, bu bildiri uluslararası gündemi de belirledi. E, oldukça e, yankı yarattı, büyük etkiler yarattı. E, bugün bu bildiriyi konuşacağız. E, konuğumuz Cumhuriyet Gazetesi yazarı e, Mehmet Ali Güller. Sayın Güller, e, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Yön F M dinleyicilerini de saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. E, Sayın Güller, siz e, Cumhuriyet Gazetesi'nde de zaten e, önceki gün bu konuyu e, ele alan bir makale yazdınız. E, Xi Jinping ve Vladimir Putin'in ilan ettiği ortak bildiri Atlantik'te bir telaş yaratmışa e, benziyor. Bu tarz yorumlar var. E, Çin ve Rusya'dan yeni dünya düzeni bildirisi başlıklı bir de yazınız vardı sizin. E, bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Bu bildirinin e, önemi, içeriği e, ve dünyadaki e, çok kutuplu bir dünya açısından, e, geleceği açısından önemi nedir efendim? Sizden dinleyelim.
Evet.
Buyurun.
Sizin e, Batı basınından yani bir çok telaşlılık e, vurgunuz üzerinden başlayayım isterseniz. Hakikaten öyle. Niye öyle olduğunun çok somut bir ifadesini e, Amerika'nın çok önemli düşünce kuruluşlarından biridir. Atlantik Konseyi. Onun başkanının bir açıklaması var. Yani Xi Jinping ile Vladimir Putin'in yaptığı bu ittifakın e, bir zamanlar tarihi önemde olan Stalin'le Mao'nun yaptığı ittifakı bile aşan nitelikte bir ittifak olduğunu söylüyorlar. Bu çok önemli onların saptaması bakımından. Şimdi diğer yandan e, bu bildiri e, ne kadar önemli e, olabilirin e, somut bir örneğini biz bugün yaşadık. Çin e, diplomasi geleneğinin de çok ötesine çıkarak bugün Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Arjantin e, Devlet Başkanı ile görüşmesinde İngiltere'ye çağrıda bulundu. Falkland Adalarını e, Arjantin'e iade edin dedi. Yani bu Çin'in çok alışılagelmiş bir diplomasi yöntemi değildir ama böyle bir çıkış yaptı.
Evet.
E, İngiltere Dışişleri Bakanlığı da açıklama yapıp e, işte e, egemenlik haklarımıza saygı gösterin gibi bir açıklama yaptı. Hatırlarsanız bu egemenlik hakkımıza sahip e, saygı gösterin lafı hep üçüncü dünyanın, gelişmekte olan dünyanın Batı'ya karşı söylediğiydi. Çünkü Batı onların egemenlik hakkına saygı göstermeyip iç işlerine sürekli karışıyordu. Şimdi kendileri bize saygı gösterin demeye başlamış oldular. Bu bildirinin e, yarattığı siyasal iklimin bir işareti olarak değerlendirilebilecek bir konudur. Şimdi buradan bildiriye gelecek olursak, hatırlattığınız gibi ben Cumhuriyet Gazetesi'nde e, bildiriyi değerlendirdiğim o kısa yazımda bildiriyi yeni dünya düzeninin bildirisi olarak ilan etmiştim.
Evet.
Niye? Çünkü e, bildiri e, genişçe incelendiğinde bir yeni dünya tarifi yapıyor.
Dinleyicilerimiz için bir özetleme yapacak olursak bir kere bildirinin birkaç grupta, birkaç düzlemde inceleyebiliriz. Çünkü çok kapsamlı. Hani savunma güvenlikten tutun, dış politikaya, uluslararası ilişkilerden tutun, Covid sa- sağlık meselelerine, oradan tutun kültür sanata, oradan tutun ticarete, hemen her alanda çok geniş manifesto niteliğinde bir bildiri.
Evet.
O bakımdan bir düzlemlere ayırarak, kompartmanlara ayırarak incelemekte fayda var.
Evet.
Şimdi ilk düzlem e, bu yeni dünya düzeni bildirisi dememize e, işaret eden e, yönlerle ilgili. O da şudur. Şimdi bir kere bildiri bir yeni dönem tarifi yapıyor. Yeni bir dönemin başladığını söylüyor. İkincisi yeni bir güç dağılımının oluştuğunu söylüyor uluslararası ilişkilerde. Bu nedenle de yeni bir düzen talebinin oluştuğunu söylüyor. Yani bu çok önemli. Bir yeni dönem, yeni güç dağılımı ve yeni düzen. Bunu ifade ettiği bölümlerde çok sık çok kutupluluk vurgusu yapıyor. Çok kutupluluğu ilerletmeyi ve buna bağlı olarak da uluslararası ilişkilerin demokratikleşmesini sağlayacaklarını söylüyorlar. Bir diğer önemli vurgu çok taraflılık vurgusu. Ee, diğer yandan bu yeni döneme, yeni düzeni inşa etme noktasında mevcut kurumları yıkarak değil, mevcut kurumları geliştirerek bir düzen tarifi yapıyorlar. Orada da mesela güçlü bir B M mesajı veriyorlar. Birleşmiş Milletler'in Birleşmiş Milletler ile gerçek bir çok kutupluluk aranabileceğini ve B M Güvenlik Konseyi'nin merkezi ve koordine edici rolüyle bunun sağlanabileceğini söylüyorlar. Diğer yandan G yirminin motor işlevi görmesi gerektiği üzerinde duruyorlar. Bu aslında G yedi değil G yirmi, daha çok ülkenin yer aldığı bu platformun öne çıkmasının mesajı.
Evet.
Diğer yandan çok temel bir uluslararası kurum olan Dünya Ticaret Örgütü açısından da her iki ülkenin bu örgütün reformunda aktif rol aldıklarını belirtiyorlar. Şimdi bu yeni düzen e, anlamındaki e, diyeceğimiz bir diğer düzlem ise kuşak ve yol eşgüdümünde bir büyük Avrasya ortaklığı hedefi koymuş olmaları. Şimdi bu e, oldukça önemli bir konu. E, çok açık bir şekilde iki ülke Kuşak ve Yol İnisiyatifi'ne paralel ve eşgüdümlü olarak Büyük Avrasya ortaklığını inşa etmeye odaklandı diyor bildiride.
Evet.
Şimdi bu bunu peki kimle yapacaklar? Tabii bunun öncelikle yapılacağı adres bir Çin Rusya ortaklığıdır. Bu ortaklığı da e, çok somut bir şekilde bilgili, bildiride Soğuk Savaş döneminin mevcut o dönem yapılmış bütün askeri ve politik ittifaklardan çok daha üstün olduğuna işaret ediyorlar.
Ve bunun altında da tabii bir takım politik hamleler var. Politikada birbirlerine sundukları destek bölümleri var. İşte bir, bir kere Rusya e, Çin'in tek Çin politikasına tam destek açıklıyor. E, Çin, Rusya'nın Amerika ve NATO'dan istediği güvenlik taleplerine tam destek veriyor. İşte Rusya, Çin'in önerdiği insanlık için ortak kader topluluğu gibi e, kavramları önemsediğini söylüyor.
Evet.
Karşılığında Rusya'nın, Çin, Rusya'nın bu e, çok kutuplu uluslararası ilişkiler sistemi kurma çabalarını önemsediğini söylüyor ve yani Çin'le Rusya arasındaki karşılıklı ittifakın e, hangi boyutları da olduklarını e, göstermiş oluyorlar. Fakat bununla yetinmiyorlar. Çok önemli bu. Çin, Rusya, Hindistan ortaklığına vurgu yapıyorlar. Bu üçlü e, format dahilinde yapılan görüşmeleri, işbirliğini daha da derinleştirmeyi, daha da geliştirmeyi önlerine koyuyorlar. Böyle olduğu zaman da yani Çin, Rusya ve Hindistan bir araya geldiğinde zaten Asya'nın ve Avrasya'nın tabii üç büyük devi yan yana gelmiş oluyor. Şimdi bir diğer düzlem e, ortak bildiride e, Amerikan saldırganlığını e, teşhir ettikleri, saptadıkları bir e, bölüm. Burada öncelikle bir NATO genişlemesine itiraz bölümü var.
NATO. Evet.
NATO'nun daha da genişlemesine karşı çıkıyorlar. NATO'nun soğuk savaş dönemi yaklaşımlarından vazgeçmesi gerektiğini söylüyorlar. Diğer yandan Amerika biliyorsunuz son dönemde bazı füze anlaşmalarını iptal etmişti Rusya ile yaptığı.
Evet.
Buna dikkat çekiyorlar. Yani Amerika'nın bu füze anlaşmasından dikkat çekmesi, çek, çekilmesi e, bu ülkenin diyor saldırgan e, politikalarını amaçladığını gösteriyor. Buna işaret ediyorlar ve Amerika'nın e, füze anlaşmaları konusunda Rusya'nın taleplerine, girişimlerine olumlu yanıt vermesi gerektiğini ve küresel düzeyde bir füze e, yayma, füze yerleştirme planı yapmaktan vazgeçmesi gerektiğini söylüyorlar. Diğer yandan tabii Asya Pasifik bugünkü ana mücadelenin, emperyalizmle mücadelenin ana eksenini oluşturduğu için bu bölgenin e, barışına işaret ediyorlar ve e, Amerika'nın Hint-Pasifik e, stratejisini bu bölgeyi tehdit eden, bu bölgedeki barışı, bu bölgedeki istikrarı hedef alan bir e, strateji olarak e, buna karşı çıkıyorlar ve AUKUS gibi, yani Amerika, Avustralya ve İngiltere üçlüsünün Çin'e karşı e, oluşturduğu yeni tip ittifaklara karşı çıkıyorlar.
AUKUS, evet.
E, hatırlarsanız birkaç ay önce bu e, üçlü ittifak oluşmuştu ve Avustralya'yı e, Çin'e karşı bir nükleer üs haline getirme e, ittifakıydı bu.
Evet.
Diğer yandan Asya Pasifik bölgesinde istikrarın, barışın sürmesinin yolunun e, çok önemli bir platform olan, çok taraflı bir diyalog platformu olan APEC'le mümkün olacağının altını çiziyorlar.
Şimdi bildirinin son bölümü ise e, demin anlattığım o Amerikan e, saldırganlığının teşhir edildiği bölümün devamında peki bu saldırganlığa karşı ne yapılabilir? Bu saldırganlığa karşı hangi işbirlikleri yapılacaktır?
Evet.
E, bunun incelendiği e, bir bölüm var. Orada bir kere bir bölünmez güvenlik anlayışını e, ortaya koyuyorlar. İki ülkeye göre uluslararası toplumun evrensel, kapsamlı, bölünmez ve kalıcı bir e, güvenlik sağlayabilmesi için her ülkenin bu küresel e, yönetime aktif olarak dahil olması gerektiğini ifade ediyorlar. Diğer yandan e, Amerika'nın özellikle e, Soğuk Savaş'tan sonra e, Doğu'yu hedef alan e, bir operasyon e, biçimi olan turuncu darbelere çok açık bir şekilde karşı çıkıyorlar. Bildiride buna her ne kadar renkli devrim diyorlarsa da ben turuncu darbe demeyi daha çok tercih ediyorum. Oradan devam edersem Amerika'nın turuncu darbelerine bundan sonra bu alanda işbirliği yaparak karşı koyacaklarını söylüyorlar. Belki Kazakistan konusu da aslında bu ilk uygulaması olarak e, ifade edebiliriz.
Evet.
Diğer yandan e, Amerikan saldırganlığına karşı nasıl işbirliği ve mücadele edileceği konusunun bir bölümünü de terörle mücadele oluşturuyor. Terörle mücadele konusunda da Amerika'nın bir çifte standart izlediğini ifade ediyorlar. Ve bu çifte standarda karşı çıkıyorlar. Ve terörle mücadele konusunda da Çin ve Rusya'nın işbirliğini, ortaklığını daha da geliştireceğini söylüyorlar. Terörle mücadele konusu tabii Amerika'nın buradaki çifte standardı sadece Çin'i ve Rusya'yı değil, işte Türkiye başta olmak üzere pek çok ülkeyi etkiliyor. Biliyorsunuz Amerika işine gelen örgütü terör örgütü diyor ama işine gelen e, terör örgütünü de, o ülkenin terör örgütü saydığı bir örgütü de e, özgürlük savaşçısı ilan edip ona destek verebiliyor.
Evet. Özgürlük savaşçısı ilan ediyor. Evet.
Çin ve Rusya bu çifte standardın ortadan kaldırılması gerektiğini savunuyor.
Evet. Evet.
Bir diğer konu Amerikan saldırganlığının yeni bir e, aracı olarak son yıllarda özellikle Trump dönemiyle başlayan ve çok uygulanan yaptırım konusu var. Bu yaptırımlara karşı Çin ve Rusya'nın birlikte mücadele edeceğini e, kaydediyorlar ve aynı zamanda bir ekonomik eşitsizliğe karşı ortak mücadele küresel düzeyde edeceklerini söylüyorlar. Bu yaptırımlara karşı mücadele e, aynı zamanda aslında iki ülke arasında dolar dışı paraların kullanılması, aralarındaki anlaşmaları e, yerel paralar ya da e, avro cinsinden yapma gibi alt maddeleri de olan bir takım e, önemli konu.
Ortak, evet.
Ayrıca uzun uzun konuşulacak bir konu. Bir diğer madde, yani Amerikan saldırganlığına karşı işbirliği babında demokrasi ve insan hakları sopasını e, Amerika'nın bu kullandığı iki sopaya karşı itiraz var.
Evet.
E, özellikle yine Soğuk Savaş sonrasında Amerika, Yugoslavya ile başlayan demokrasi ihraç etmek, insan hakları götürmek adı altında E, Yugoslavya'yı parçalayan, Irak'ı işgal eden, sonrasında işte Suriye, Libya e, gibi ülkelere saldıran, e, Afganistan'ı unuttuk, onu işgal eden, işte Somali örnekleri var vesaire.
Evet.
Şimdi bütün bu demokrasi ve insan hakları sopası üzerinden yaptığı saldırganlığa Çin ve Rusya e, itiraz ediyor. Bir ülkenin e, demokratik olup olmadığına karar vermek sadece o ülkenin halkına bağlıdır e, diyor. E, demokrasi ve insan hakları e, savunuculuğu adı altında diğer ülkelerin e, iç işlerine karışamayacağını Amerika'nın e, bir baskı unsuru olarak bunu kullanamayacağını ilan etmiş oluyorlar.
Evet.
E, yani oldukça kapsamlı bir bildiri. Çok hızlı bir şekilde ancak bu kadar e, özetleyebildik ama her maddesi kendi başına bir programın boyunca tartışmayı gerektirecek kadar da değerli e, maddeler var.
Evet. Evet, çok sağ olun. Ben zaten Evet. Evet. Tabii. Siz bir bütünlük içerisinde aktardığınız için gayet de, e, şey, sıralı biçimde ve, e, öz biçimde anlattığınız için ben de girip, e, konuyu dağıtmak istemedim. E, dünya barışı ve çok kutuplu dünya, e, açısından önümüzdeki dönem Avrasya, e, açısından da, e, oldukça, e, önemli gelişmelere gebe gibi görünüyor. E, bu anlamda bölgemizdeki, e, bir sıcak meseleye de isterseniz değinelim Sayın Güller. E, Rusya-Ukrayna krizi, e, son olarak dün, e, Putin-Macron görüşmesi, e, yapılmıştı.
Tabii ki.
Macron, e, Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Putin'le yaptığı görüşmeye ilgin, ilişkin çeşitli değerlendirmelerde bulundu ve, e, Putin'e somut güvenlik garantileri, e, sunduğundan söz etti ve bu gö-, görüşmede Ukrayna'da, e, daha fazla, yani son durumda daha fazla bozulma ve gerginliğin tırmanma olasılığının, e, karşı bir garanti alındığını da belirtti. E, yani olumlu bir, e, görüşte bulundu. Bu duruma ilişkin neler söylersiniz Ru-, Rusya-Ukrayna krizine ilişkin?
Evet. Bir kere e, bu Amerika'nın Ukrayna krizi üzerinden yürüttüğü saldırganlığın e, sonuç alamadığı, tersine e, Fransa, Almanya eksenli Avrupa'nın bu işi e, savaşsız, krizsiz, diplomasiyle e, çözme konusunda bir inisiyatif geliştirdikleri yeni bir dönem oluştu.
Evet.
En başından itibaren Amerika Ukrayna meselesini iki yönlü bir hedef içerisinde e, siyasetini buna göre yapmaya çalışıyor. Nedir o? Birinci hedefi tabii e, Ukrayna üzerinden Rusya'yı e, bir inşa ettiği stratejik hatla kuşatmak. Yani Baltık bölgesinden başlayan işte Ukrayna olabilirse, devirebilirlerse Belarus'taki iktidarı oradan devam eden, aşağıya Romanya, Bulgaristan'a kadar uzanan, oradan Yunanistan'ın üstleriyle böyle bir e, daire çizip Karadeniz üzerinden devam edip Kafkaslara, Gürcistan üzerinden Kafkasya'ya kadar uzanan ve olabilirse, ki olmaya çalıştılar Kazakistan'da olduğu gibi, Orta Asya'ya kadar uzatılan, yani Rusya'yı batısından ve güneyinden kuşatan bir stratejik hat çizmeye çalışıyor Amerika.
Evet. Zaten yeri.
Ukrayna meselesi bu aslında.
Ama meselenin ikinci bir yanı da şu, bu bir A B D-Almanya mücadelesi aynı zamanda. Çünkü Amerika bu stratejiyle bir Rusya düşmanlığı, bir Rusya tehdidi varmış gibi sunarak, bir savaş riski kışkırtıcılığı arttırarak Almanya merkezli Avrupa'yı yeniden kendi stratejisine eklemlemeye çalışıyor. Niye? Çünkü Almanya-Fransa eksenli Avrupa bir süredir e, Amerika'dan stratejik özellik kazanmaya çalışıyor. Amerika ise Çin ve Rusya ortaklığına karşı tek başına bir şey yapamayacağı için Avrupa'yı kendi stratejisine eklemlemeye çalışıyor. Yetmeyeceği için Hindistan'ı da o stratejiye eklemlemeye çalışıyor. O bakımdan Ukrayna meselesi sadece Ukrayna meselesi değildir. Aynı zamanda bir Almanya meselesidir. Fakat sonuçları itibariyle görüldü ki Amerika bir Rus düşmanlığı yaratma e, gayretinde başarılı olamadı. Tersine Avrupa'yı buna ikna edemediği gibi Avrupa ikiye bölündü. Yani Fransa, Almanya ve hatta İtalya ayrı bir kanat. Bunlara Macaristan, Hırvatistan gibi e, destek veren ülkeler var.
Evet.
Diğer yanda işte Polonya merkezli bir Doğu Avrupa var. Bölünmüş durumda. İngiltere, yani Avrupa Birliği'nden Brexit'le çıkan İngiltere'de Polonya ve Ukrayna ile en son üçlü bir küçük ittifak kurdular. Yani Avrupa'yı yanına çekmeye çalışan Amerika Avrupa'yı fiilen bölmüş oldu.
Evet.
Şimdi Türkiye açısından tabii meselenin e, pek çok boyutu var. Türkiye'yi ilgilendiren bir konu. Ukrayna meselesinden bir bu savaş e, durumuna geçerse, ki geçmeyeceği görülüyor. Fakat diyelim böyle bir olasılık oldu. Bundan en olumsuz etkilenecek iki ülkeden biri de Türkiye'dir. Yani biri Almanya, Kuzey Akım iki meselesi nedeniyle, biri de Karadeniz ve Türk-Rus işbirliğinin sabote edilme olasılığı nedeniyle Türkiye olacaktır.
Evet.
Yani Ukrayna meselesi aynı zamanda Türk-Rus işbirliğine hedef alan, Karadeniz'i bir NATO gölü yapmaya e, çabalayan bir girişimdir. O bakımdan Türkiye'nin bu konularda e, Rusya ile işbirliğini bozacak e, gelişmelere e, karşı set durarak, e, karşı çıkarak hareket etmesi e, gerekiyor. Türkiye'yi yakından ilgilendiren boyutu da bu.
Evet. Ee, Sayın Güller, çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, sağ olun. Ee, sizin yazılarınızı takip etmeye devam ediyoruz. Umarım önümüzdeki dönemde yine, e, gelişmeler, e, bağlamında sizinle, e, yine bir araya geliriz. E, görüşlerinizi alırız.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Değerli Yön F M dinleyicilerini de saygıyla selamlıyorum.